Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin aldığı bana kitap setini, hikaye setini yani görüyoruz birlikte. Göstereceğim size. Beğenirseniz alın bu seti. Şöyle çocuklu bir şey var. Biz daha okumayı öğrenmedik. O yüzden. Bir kız ve erkek.
Önlerini gösterir misin bize net? Evet, tamam.
Arkasında da böyle.
Tamam.
Şöyle içinde hikayeler var.
İkinciye geçelim.
İkincisi böyle bir orman, timsah, kaplan ve de goril.
Kameraya tut.
Şöyle timsah, aslan, goril.
Hı.
Şöyle yine set. Şöyle de bir şeyler var.
Daha okumayı sökmedin değil mi? Okumayı sökünce onları okuyacaksın.
Yine her zamanki gibi şurada gördüğünüz gorilin aynısı.
Görebilir miyiz önünü? Kapak.
Goril, aslan,
Kameraya tut.
goril, aslan, bir de papan, bir de neydi bunun?
Zürafa.
Zürafa. Burada da zürafa var bakın arkadaşlar. İçini göstereyim mi arkadaşlar şöyle. Belki görünmek isteyenler olur.
Dışlarını göstersen yeterlidir. İçlerini zaten aldıklarını okurlar.
Belki merak ediyor arkadaşlar.
İçlerini <laughs> okurlar.
Bunlar da galiba minik cüceler.
Görebilir miyiz önünü güzel? Evet.
Şöyle. İçi şöyle. Gri gri. Şöyle. Masal.
Kısa kısa hikayeler var içinde arkadaşlar.
Evet. Ama
Çocuklar için çok güzel okuma seti.
tilki ve maymun arkadaşlar ve adadalar sanırım.
Evet. Önünü gösterir misin?
Şurada da bir çıngıraklı bir yılan var sanırım.
Kapağı gösterir misin bize? Önce kapağını bir göster.
Şöyle de tavşan var.
Arkadaşlar kapaklarını merak ediyordur kitapçıkların.
Şurada gösterebilirsin. Eda ve Seda galiba burada.
Hayır değil. O değil, o başka.
Kapağı şöyle. İçi de şöyle. Elim yoruldu göstere göstere. Tilki. Tavşan ne bu? Ördekini. Su aygırı.
Önünü görmedik.
Şöyle.
Önlerini göstersen yeterlidir. Tamam.
Şöyle. İçini göstermek istiyorum.
Tamam.
Şimdi bak yılan vardı orada.
Çünkü bir sürü daha kitap var tanıtacağım.
Şöyle bir balina ve deniz kızı galiba.
Göremedik. Evet.
Evet arkadaşlar, bu da benim en sevdiğim not defterim. Burada Eda ve Seda.
Evet.
Burada kartal.
Evet.
Şöyle. Şurada şöyle bir yengeç.
Evet.
Şurada tavuklar ve civciv ve kaz var.
Hı hı.
Birazcık hızlı acele ediyorum.
Evet.
Bu galiba neydi bunun adı ya? Kirpi.
Evet.
Dinozor, dinozor ve de aslan ne bu? Burada bir T-Rex var. Şöyle.
Evet.
Şöyle. Bir yerden ses gelirse çok pardon.
Evet.
Şöyle. Yıkılma sesi. Şöyle. İnek.
Evet, gördük.
Her an yıkılabilir.
Kitapçıklar çok güzel. Ben çok beğendim.
Yıkılma sesi gelirse çok pardon.
Yan tarafına koyabilirsin.
Şöyle. Temizlik yaptırıyor kıza. Şöyle. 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 Bu da şöyle. Son kitaptı.
Evet. Şimdi gelelim en son sürprize.
En son sürpriz bunlar. Bada bada bada.
Nedir onlar Buğlemciğim?
İlk bunlar bir Harry Pocket arkadaşlar.
Tanıtır mısın bize? Nedir onlar? Hmm. Çok mu seviyorsun onları?
Evet. Hangisinden başlayalım? İki tane var sadece. Arkadaşlar <laughs> bir de anneannem söylemeden önce anneannem hangisi seçecek yorumlara yazın hemen. Söyle bakalım.
Kırmızı, pembe.
Pembe dediyseniz doğru. Bu pembe. Kahve.
Yaklaştır. Ne varmış içinde?
Burada içinde kahve var. Şöyle. Bir de kız.
Kafe dünyası var içinde. Çok güzel.
Tamam.
Bak şöyle.
Şöyle kapanabiliyor. Ben göstereyim. Şu çekmece açılabiliyor arkadaşlar.
Çocuklar için güzel oynamak için.
Arkadaşlar şu çekmece açılabiliyor.
Evet.
Neyse diğer şeye geç.
Açık. Tamam, açık kalsın o. Diğerine bakalım. Açık kalabilir.
Sıra bundan.
Diğerini görelim.
Bu park. Kızı alıyoruz.
Bize de o çevirir misin? Göremiyoruz.
Hepsinin bir aksesuarı var arkadaşlar yanında.
Evet.
Açılabilen ve kapanabilen. Şöyle top havuzu.
Evet.
Arkadaşlar şöyle. Şöyle kayıyor arkadaşlar şuradan. Şöyle top havuzu. Ve de salıncak var ama ne kadar saçma değil mi? Arkadaşlar. Girmiyor bile.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Böyle. Abone olun.
Söylemek istediğin, evet.
Arkadaşlar bir daha videolarımızı
Abone olmayı,
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Videolarımızı böyle çok izlerseniz
beğenmeyi unutmayın.
devamı gelir bu tarz şeyin.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Öyle. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.